Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, en özel ve en güzel karelerinden yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.